Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bazı cihazlarda arkadaşlar film üzerindeki tuşlar kopabiliyor. Şimdi ben bunu film değiştirmek yerine üzerindeki tuşlarını değiştirmesini yapacağım. Boşu boşuna film değiştirmeye gerek yok arkadaşlar. Cihazınıza herhangi bir yere sabitleyin. Ben şöyle yapacağım. Şimdi arkadaşlar üzerindeki ben butonu aldım. Bunu herhangi bir cihazın tuşunu, ya mesela elinizde kopuk filmler vardır, bir şey vardır. Onlardan temin edebilirsiniz. Ya da elinizde varsa sıfırlarını takabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım hemen size. Bunu ısıtarak yapmayacaksınız arkadaşlar. Isıtarak yaparsanız filmin içinden geçersiniz. Bir daha yapılmayacak duruma gelir. O yüzden <clears throat> öncelikle arkadaşlar, evet, lehim toplama teline ihtiyacımız var. Evet. Azıcık şuraya flux sürebilirsiniz daha iyi olsun diye. Çabuk toplaması için. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet temiz oldu. Evet, gayet temiz. Dümdüz yaptık arkadaşlar. Neden? Buraya şimdi biz tuş koyduğumuz zaman arkadaşlar tuş yukarıda aşağıda kalacak. Yani lehimi üstten yapacaksınız arkadaşlar. Yani ısıtarak yapmayacaksınız. Ha, belki ısıtarak da yapanlar vardır ama filme zarar verebilirsiniz. Şimdi benim elimde bunun sıfırı var. Yani illa sıfır olmak zorunda değil tabii ki de. İsterseniz herhangi bir filmden sökebilirsiniz. Yani filmleri atmayın. Bozuk filmleri atmayın. İşinize illaki yarayacaktır arkadaşlar. Bakın şimdi mesela <clears throat> elinizde bir tane daha tuş filmi olsaydı onunla söküp takabilirsiniz. Sıkıntı yok. Bunu da ısıtarak da yapabilirsiniz. Yani sadece tuşu sağlam çıkartın yeter.
Evet, ben şimdi tuşumu aldım. Evet, tuş burada arkadaşlar, görüyor musunuz da biraz küçücük bir şey. Her neyse. Evet, şimdi neden ben 0'a 0 yaptığımı şimdi anlamışsınızdır arkadaşlar. Çünkü tuş yerine düzgün bir şekilde gelmesi için. Gözden bakalım bir saniye. <clears throat> Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar ortaladım. Eğer ki lehimler orada olmuş olsaydı ben bunu istediğim şekilde ortalayamayacaktım. Ya düğme işte yukarıda olacaktı, aşağıda olacaktı vesaire vesaire. Yani biraz daha zorluk çekecektiniz arkadaşlar. Şimdi de hemen ufak bir lehim atarak çok hızlı bir şekilde atacaksınız arkadaşlar. Hemen oynatmadan. Lehimimizi ucunu temizleyelim. Tamam, yerine sabitledik bir dakika. Şimdi çok küçük arkadaşlar. Evet, dokunuş yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle çok küçük lehim tutması için. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu kadar. Fazla ısı verdiğiniz zaman arkadaşlar bu düğmeler maalesef eriyor. Bakalım sağlamlığını ilk önce kontrol edelim. Evet. Lehimle alakalı bir sorunumuz yok. Bataryamızı takalım. Şimdi testimizi yapalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar işlemimizi hallettik. Herhangi bir film değiştirmeye gerek kalmadı. Arkadaşlar yani bu mesleği yapan arkadaşlar için hani bilmişlik değil ama bunca yıldır arkadaşlar bunları hala ısıyı vererek değiştirmek isteyenler oluyor. Aslında teknik budur yani. Bu şekilde yapmanız gerekir. Hiçbir zaman ısı vererek filme zarar vermeyin arkadaşlar. Cihaz zaten logoda kalacak çünkü arızalıydı cihazımız. Buna yazılım atacağız. Kesinlikle arkadaşlar bu tarz filmlerde ya da mesela örnek göstereyim. Mesela arkadaşlar Gen 5 Plus arkadaşlar, bunun soketini değiştirmek arkadaşlar, bunu ısı vererek değiştirmeniz her zaman sıkıntı çıkartacaktır. Önce yolları boşaltmanız lazım. Daha sonra soketi içine oturtup lehimleri ısı vermeden yapacaksınız arkadaşlar. Nasıl alışırsanız öyle gider tabii arkadaşlar. Bu şekilde yapmanız sizin için her zaman daha sağlıklı bir iş olacaktır. Ve de olacak cihazınız hiçbir zaman bozulmayacaktır. Bu filmi çıkarıp ben hava verebilirdim, ısıtabilirdim. Ya film eriyecekti ya da tuşumuz 3-4 tane tuş eritip eritip kenara atacaktık. Olmadı, çok sıcak geldi vesaire.
Bu şekilde arkadaşlar bu teknik her zaman kullanın. Bu sizin faydanız arkadaşlar. Hani bunu bilmişlik olarak değil, sadece bilgi amaçlı söylüyorum. Umarım bu videom faydalı olmuştur arkadaşlar. Emeğe saygı, abone olursanız seviniriz. Teşekkürler.